Türkiye tarihindeki çok bazı önemli vakalar vardır. Onları ee, onunla kıyaslamak isterim. İşte 31 Mart vakası, daha da geriye gidersek Osmanlı tarihinde benzer Alemdar Mustafa Paşa vakaları gibi çok kötü bir döneme tekabül eden bir gelişmenin başlangıcı olarak değerlendirmek istiyorum. Susurluk vakası demek bana oldukça dar geliyor. Fakat da bir kazayla da olsa ki öyle söylenmiyor. Kesin Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir kilometre taşı rolü oynayacağı benziyor. Ben bu vesileyle sizinle bu görüşmeye büyük değer içmek isterim. Çünkü bilindiği üzere Susurluk'ta kazada ölen Üç kişi ve sağlam kalan bir kişi ısrarla şunu söylüyorlar ki biz Türkiye'ye karşı en büyük savaşı veren kişileriz. Dolayısıyla en çok görülmesi gereken, soru sorulması gereken bir taraf biziz. Evet. Bu adamlar sizinle ne yaptı? Sizinle bunlar hangi savaşı yürüttü? Ve neden bunlar Türkiye'de birdenbire bu kadar çok büyük bir gelişmenin e, artık piyonları mı desem? Kahramanları mı desem, haline geldiler. Türkiye bunu öğrenmek istiyor. Bilemiyorum neyi öğrenmek istiyor Türkiye? Bir önce de şu, öğrenmek istediğimiz bizim Abdullah Çatlı'nın sizi öldürmek için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden büyük miktarda para almış söyleniyor yandaşlarıyla beraber. E, ve Fransızca'da Abdullah Çatlı'yı bir kanunma gibi dans ediyor. Daha önce e, Asaday'a karşı kullanmış devlet onu bir iddiaya göre. Şimdi de PKK'ya karşı kullanmak sizi öldürmek istiyor. E, böyle bir girişim oldu mu? Sizi öldürebilir miydi? Öldürmeye mümkün ettiler mi? Hiç böyle bir şey yok. yaşadınız mı? E, gazeteler yazdı bildiğiniz gibi. 250 milyar yılı, e, milyarı e, 94'te vermiş. Sanım e, çok daha çarpıcı bir suikast de 96'nın Mayıs ayında oldu. Onun içinde 500 milyardan bahsediliyordu. Evet. Bunların bana karşı suikast geliştirdikleri açıktır. Muhtemelen Çatlı, Sedat Duca'nın bazı adamları ve büyük bir ihtimalle özel tim dairesinden, hoca takibi bazılarının da tabii ki koordinesinde bu işlerin yürütülmek istenildiği çok açıktır. Ben bana yönelik geliştirilen suikastlerin İçinde kimlerin yer aldığını kısaca da söyleyebilirim. İçinde Sedat Kucağ'ın e, ve ona benzer bazı çevrelerin e, derlediği Kürtler var. Bazı e, Çatlı'nın örgütlediği bazı Orta Doğu sahasında e, Türkmenlerle ilişki kurduğu kesimler var. Ve bizzat Çatlı gibi bazı profesyoneller de var. Biz e, bazı yakalanmalarda bunları gördük. Tabii fazla ben açıklamak istemem. Peki ulaşabilir ulaşabildi mi? mi? Hayır. Suikastların ikisi de başarılı olmadı. Suikast niyeti olarak kaldı bir sonunda, Birisi niyet düzeyinde kaldı. Birisi de alaka boşa çaldı. Ve e, uluslararası alanda da biz önemli sonuçlar çıkardık. Şunu demek getir demeye getiriyorum. Gerçekten susturluk olayındaki o kahramanlar veya figüranlar, piyonlar eğer çok büyük iş yaptık diyorlarsa, sanım e, tavsiyeciler de şunu söyledi. E, devlet için kurşun sıkanlar e, kahramandır. Ve bunlar büyük işler peşindeydiler. Eğer Türkiye için başarsalardı kahraman olarak ilan edebilirdi ama bunlar başarısızdır. Başarısız olmaktan da öteye başka işlere de bulaşmışlardır. Ben söylemiyorum. Bu arabanın içinde Susturucular bulunmuştur. Ee, uyuşturucu bulunmuştur. Ayrıca Abdullah Çatlı'nın kendisi 17 yıldır çok önemli cinayetlerden ve Bahçeli Evler katliamından aranmaktadır. Yine Interpol'un bülteninde aranan bülteninde aranmaktadır. Şimdi şunu sormak istiyorum ben de. Bu kadar suçlular devlet adına birisi milletvekili, birisi emniyet müdürü Liste kanun açar. Şimdi bir araya geliyor. Bunun gerekçesi de Yücelerle e karşı suikast yapacaklarmış. Yapsalar başarılı olsalardı devlet alkışlayabilirdi. Ama olmadı. Ben en en azından şunu ses soruyorum. Bu kahramanlar neden başarısız kaldılar? Ve en daha da önemlisi acaba bunların işi sadece suikast mıydı? Acaba suikast terdesi adı altında ne kadar başka işlerle uğraştılar? Ne gibi başka işler? Eğer beni vursalardı bravo derdim ben bunlara. Nasıl başka işler mi fazla başka işleri. Başka işlerle ben açık bir şey söyleyeyim. Bu öldürdüğü öldürdüğü PKK sayısı bir elin parmak sayısını geçmez. Ne yapıyor? 25 bin tane. Ya, 25 bin tane, tane maaşlı, silahlı, silahlı ve sanıyorum her kısa bir zaman süresi aralığında da milyarları aldığını herkes biliyor. Devlet adeta onu milyarlar demeyeceğim. Belki de trilyon, trilyonlara gark etmiş. Siverek'te inşa ettiği havuzlu bilmem saraylara bak. Etrafındaki kendisi söylüyor benim 25 bin silahlı adamım var. Bu bir devlet gücü. Ee, Çatlı'nın dört tane şirketi olduğunu gazeteler yazıyor. Ee, Koca Dağ'ın e, İstanbul'da ne kadar etkili olduğu söyleniyor. Şimdi tüm bunlar devlet içinde bir devlet demek. Bunu yalnız Apo kastıyla izah etmek bana kesinlikle gerçekçi gelmiyor. Ve biraz olay daha değişilirse ki bu küçük bir kısmı. Bütün uyuşturucunun kontrolünü ele geçirmişler. Bunu herkes biliyor. E, yazdı. Esed, e, e, Sedat Bucan e, siörekteki arazilerinin hepsinde afyon ekildiğini ve daha sonra jandarmanın topladığını yazdılar. Çatlı'nın ta Avrupa'daki sanki İsviçre'de kaçırılmış Yine Amerika'ya gitmiş. Yine e, Azerbaycan'a gitmiş. Bütün bunlarda kaçak ve e, en önemlisi de e, uyuşturucu nedeniyle tutuklanmış Avrupa'da. Büyük bir, bir uyuşturucu trafiği idare ediyor. E, ortada yine özel timin faaliyetleri var. E, yüksek Hava'da özel timin a, e, uyuşturucunu kontrolü eline getirmek için. Biliyoruz Savaş Buldan'ı katletti. Beşer Can Türk'ü katlettiler. Yani o Kürt uyuşturucu mafyası dedikleri ben böyledir demiyorum. Bunların hepsi temizlendi. Ki buna İnci Baba'yı da dahil etmek gerekir. Buna benzer bir sürü insanlar tasfiye edildi. Ve böylece Kürdistan'daki kaçakçı işleri. Buna silah kaçakçılığı da eklemeliyim. E, siz kendiniz sordunuz. Bana düzeltim silah satmak istedi. Doğrudur. Bütün silah kaçakçılığı ki İstanbul'da hem de kreş getirip satıyorlar. E, bu dev bir imkandır. Bütün Afganistan'dan Orta Avrupa'ya kadar organize bir şebekeyle karşı karşıyayız. Şimdi bütün bunların hepsi APO'ya suikast adı altında yapılıyor. Şimdi ben sağım. Vursalardı bravo derdim bunlara. Ben sağım ama büyük kanunsuzluklar, büyük kaçakçılıklarla trilyonlar vuruldu. Muazzam bir rant, yani bu uyuşturucu desem, özel savaş rantı mı desem, o oluştu. Ve en önemlisi, ki bunu ben söylemiyorum, daha dün ben Sayın Mesut Yılmaz'ın meclis konuşması dinlerim. Bir karabiler çetesinden bahsetti. Dedi ki, çete vurgun vurmuş epey balazlanmış kökünü araştırmışlar. En son çete başının vezir olduğu ortaya çıkmış. Ve bu kadar vurgunla getirmemişler diyor. Devleti ele geçirmek istemişler. Son anda işte çete yapayı ele vermiş. Devleti ele geçirmekten son anda kurtarmışlar. Şimdi bunu kendileri söylüyor. Rabbi Dersi'nde gerçeği ifade ediyor. Şimdi bunun daha da önemlisi şu. Çete bütün Türkiye'yi sardı. Şimdi çete açığa çıkar mı çıkmaz mı? Bunu ben yine sö söylemiyorum. Basın günlük olarak benden daha iyi değerlendirmeler yapıyor. Çete gerçekten kontrol altına alınacak mı alınmayacak mı? Bırakalım açığa çık çıkarlık tasfiyesini. Üzerine gidilip gidilmeyecek mi? O belli. değil bu. Bu ile. SHP de, Murat Karayalçın da, kısmen Deniz Baykal da, Hikmen 4-5 yıllık ortaklık ettiler. Bunlar niye susuyor? Acaba Çet'le bunlara bir şey ver, ver, verdi mi vermedi mi? Açıklamalar yapmaları gerekiyor. Ben bunu sizin vasıtanızla açıkça söylüyorum. Bunlar devlete dayanarak palazlandılar. Ki bunu yine ben söylemiyorum, Hastalar Devlet etkisini kullanıyorlar deniliyor. Devlet gücünü kullandılar ve devlet içinde devlet haline geldi. Bunu DYP ve SHP iktidar koalisyonu döneminde ağırlıklı olarak geliştirildi. Daha öncesi de var. Ama asıl palazlanma yeri 92 sonrasıdır. Şimdi devlet üzerine gitmek istiyor kimse yok. Savcı tezkere yazıyor diyor. Adalet Bakanlığı'na geri çevriliyor istifa ediyor. bir emniyet müdürü kısa bir soruşturma yapıyor. Onu kıza çekiyorlar. Çeten üzerine gitti. Şimdi çeten devleti teslim almış mı, almak mı istiyor? Bu tartışılıyor sanırım Türkiye'de, zaten toplumda devlet teslim alındığına göre hayli hayli teslim alındı. Şimdi Suriye'de Türkiye'nin en temel sorunu bu. Tabii o, o temel sorunun aslında bir diğer temel sorundan ortaya çıktığı öne sürülüyor ki haklılık payı da var. Güneydoğu'daki fiili durum, Güneydoğu'da FK'ya e, karşı yürütülen mücadele uzun yıllardan beri Türkiye'ye bir kokuşmaya, bir çürümeye, e, bir takım illegalite, illegal e, unsurların kendine e, yer edilmesine neden e, Siz bu fikre katılıyor musunuz? Gayet tabii bütün bu çetenin örgütlenmesinin altında yatan felsefe Güneydoğu'daki savaşı biz yürütüyoruz. Zaten kısmen ordunun da rahatsız olduğu durum bu. Ben size bunu biraz daha açıklamakta veya dolayısıyla Türkiye halkına açıklamakta büyük yalar görüyorum. Evet. Türkiye halkı mutlaka bu noktayı bilmeli ki bu her gün küçülen somunun neden küçüldüğünü bir sanırım e, sigorta dairesi miydi? İşsizlik, e, iş e, kontenjanı açıldı. Evet SSK'da. SSK'da. 90 kişi başvurdu. 90 bin kişi başvurdu bu kadar işsizliğin kaynağını ben size açmak istiyorum. Ve Kürdistan'da da Türkiye'de, Diyarbakır'da biliyorsunuz varoşlar oluşmuş herhalde İstanbul'da. Çok büyük illerden. Evet. Şimdi bunun nedenlerini size açıklamak zorunlu duyuyorum kendimi. Görevli hissediyorum. Şimdi doğru Güneydoğu'da veya biz diyoruz Kürdistan'da bir savaş üyüdür. Şimdi biz isterdik bu savaşı normal, meşru devlet güçleriyle gönder. İnanır mısın? Biz bunu isterdik. Ve kısmen 92'lere kadar bu savaş böyle gidiyor. Özal bunu. Özal e, son döneminde şunu söyledi. Gerekirse federasyonu tartışırız. Ve siyasi çözüm yoluna da giriş yapacağım. Şimdi uzundur anlatılması. Bunu söyleyen Özal'ın üzerine büyük gidildi. Bana göre içeride Mesut Yılmaz yoluyla anap etkisileştirildi. Daha sonra kontrolünden çıkarıldı. Ondan sonra seni istemeyiz diye tişörtler çıkarıldı. Alışamadık. Alışamam. Adı altında. Ve en sonları nasıl gittiği meçhul olan bir ölüş, ölümü var. Evet, bu bir suikast oldu. Ölümü... Ben teorime göre bir suikasttır. Benim bazı bilgilerim de var. Ondan sonra hızla Önce demiren ünlü koleksiyonu ünlü çekildi, demiren Çarka'ya çıktı. Yerine çok sorumsuz, ki bu söz benim değildir, bir başbakan getirdiler. dansçılar siyasetler alınır. Dansçılar hiç bir siyasi deneyimi de yok. Sorumluluk duygusu da Devlet de bilmez. Bu çok önemli. Türkiye halkı bunları bırak zorunda. Siyasi sorumluluk nedir? Bilmez. Ve bunun arkasında korkunç çeteler ürenir çığ gibi büyüdü. Ve şu anda Türkiye yakasını bunların elinden kurtaramıyor. Ne yapıldı biliyor musunuz? Şimdi sorumsuz başbakanın sorumlu altında bir de kara vardır bunun. O da çok sorumsuzun tekidir. Şimdi ne yapıyor, neyle uğraşıyor? O da açıklama yapmadı bu çeteler döneminde. Binlerce köy boşaltıldı. Binlerce faili meçhul cinayet işletildi. 70'lik Musa Anter'in hiç de suçu yoktu. O Türk Milli İstihbaratı onu çok iyi tanır. Herhangi bir parti değil. Peki herhangi bir ilişkisi yok. Bir yazardı ve daha çok da Türkçe yazar. Onu nasıl katlettikleri bellidir. Bir Mehmet Sincar'ın katli vardır. Şimdi onları kahramanca eylemler olarak anlatıyorlar. Bu parlamento üyesidir. Parlamento önce kendi üyesi hakkında bir karar vermeli. Bu parlamentoyu önlamlısı. Eğer hainse bu önce parlamento da çıkmalıdır bu karar. Ve parlamento bu kendi üyesine sahip çıkmadı. Şimdi bunlar sivri isimler olduğu için söylüyorum. Binlerce kişi evden çıkarıldı, kurşuna dizildi ve yol kenarına atıldı. Şimdi size soruyorum. Bunun anayasayla ne ilişkisi var? Bunun Türkiye'nin güvenliğiyle ne ilişkisi var? Bunun Türkiye'nin hukuk sistemiyle ne ilişkisi var? Böyle insan cezalandırılır mı? Denilir. Önce savcı, iddianame düzenler, vatana ihanet etmişse, yargılanır. Evet, hakime bildirin, hakim yargılar, karar verir, meclis onaylar, idam gerçekleşir. Kaldı şu anda idamlar da gerçekleşmiyor. Ama binlerce tanesi sorgusuz, sualsiz, moda deyimle infaz edildiler. Şimdi bunlar önemli. Ve ardında hepsinin bütün mal varlığına ne korundu. Şimdi Türkiye bunu sorgulayacak mı, sorulamayacak mı? Sor. Susurluk e, olayı budur. Susurluk olayı bu. Son beş yılda özellikle bu büyük özel savaş ramçılarının dolayısıyla bu çetelerinin işini sorgulayacak mı? Apo'ya suyu Apo için yaptık. E ben ortadayım işte. Şu anda Pekke çok güçlü. Pekke'ye karşı savaştık diyor bu can. Beş tane Pekke'li öldürdü. Şu anda Pekke elli bin askeri olarak diyelim. Eee Sedat Bıçak bana ne zarar verdi? Ve ne kadar savaş yürüttü ama yaptığı vurguları bütün Türkiye halkını mahvetmiştir. Abdullah Çatlı bana hiçbir şey yapamadı. Ama kaç tane şirketin sahibi? Şimdi bir de bunlar gibi yüzlerce çete var. Ağar'ın kendisi söylüyor. Bunun gibi diyor binlerce olay var. Devlet yarına yapılmış olay. Evet binlerce olay. Açıklansın mı binlerce olay? Neden gizleniyor? Devletin halkın gizlenmekten korkusu mu var? Devlet adına iyi bir iş yapılmışsa bunun halkın bilmesi kadar doğal bir şey var mı? Devlet için yapılmış diyor değil mi bilerce olay? Devlet için yapılan işler iyi işlerdi değil mi? İyi işleri niye halk bilmesin? Bilsin alkışlasın. Belki iyi işler değildir. İyi işler değilse devletin yarana değildir. Devletin yarına değilse sorumlu kimse ondan hesap sorulur. Çünkü devlete zarar vermiş. Halka zarar vermiş. Ne zaman isteniyor? Abla be şu çok ilginç şu anda. Siz bir Türk vatanseveri gibi konuşuyoruz. Yani sanki Türkiye'nin <laughs> ilgiliğini istermiş gibi. Ee, bu süreç normal olarak e, Türkiye'ye evet. bir örgütü Hayat olarak sizin işinize gelmiyor mu aslında? Ben iddia ediyorum. Halis polis ben bir Türkiye, Anadolu çocuğuyum. Tabii ki öyle konuşacağım. Başka türlü benle konuşma bekleyemezsin. <laughs> Ama PKK dışına gelmiyor mu? Türkiye'nin zayıf düşmesi, Türkiye'nin kendi içinde bir takım sıkıntılara girmek örgüt olarak sizin arzunuz. Mümkün mü? Ben ilk adım at, ilk adım atarken yetiştiğim köyün suya kavuşmasını istedim. Yeşillenmesini istedim. Aydınlanmasını istedim. kendim için sosyalleşmeyi, siyasallaşmayı istedim. Benim bundan başka bir tanımım yok ki. Ve giderek Türkiye'nin daha her tarafına gidip gezip görüp sevmeyi istedim. Daha güzel bir yaşam istedim. Ankara'ya geldiğimde bu Çankaya'ya giden piknikler vardı. Çay bahçeleri. evet çay bahçeleri. Oralarda bir güzel bira bardaklarını içmek istedim. Yetmişlerdeki apo budur. Türkiye'nin güzelliklerini paylaşmak istedim. Daha sonra bunu siyasi bir yolla bunu yapmak istedim. Deniz gezmişler, Mahir Çayenler'in de çok iyi biliyorum şiir yazmışlardı, yazıları vardı. Her zaman güzel bir Türkiye'de bahsediyorlardı. Hep güzellikten, aşktan bahsediyorlardı. Bunlar hiçbir zaman çalıp çırpmadılar. Bunların halktan aldıkları tek bir kuruş. Vurgunculukla, bilmem mafyacılıkla, bilmem şunun bunun parasını almak en ufacık bir şeyleri yoktur. Kendi adıma da söyleyeyim. Ben şu anda güzel bir Türkiye için yanıp tutuşuyorum. Ve çok açıkça söyleyeceğim yani. Bu işi artık ben çözeceğim. Türkiye. <laughs> Tabii ki. Nasıl? E, ee, bazı planlarım var. Ne onlar? Gerçekten. Birbirimizi küçük yarım Ne Kürtler ne Türkler birbirlerini küçük yarım Çok söyleniyor bin yıldır kardeşiz. Bu laflara inanıyorlarsa evet. Gerçekten kardeşler gibi konuşalım. Bu bilmem başları yaşları çok büyük olanlara söylüyor. Siz gerçekten kardeş olduklarına inanıyorsanız Gelin bu kardeşlerin aralarında bazı anlaşılmazlıklar varsa konuşalım. Kesin kimse hudutlara dokunmuyor. O çok dillerine doladıkları birlik bütünlüğe dokunmuyor. Kimse öyle bana bir kat çatı taşı verin de demiyor. Ben daha büyük, güzel, gelişmiş bir Türkiye istiyorum. Daha iyi kardeşlerin paylaştığı bir Türkiye istiyorum. Yani üniter devlet yapısının korunmasından ben evet. nasıl Benim için buna hiç sorun değil. Ben hiçbir zaman üniter devlet üzerine çözümleme yapmadım. Benim yaptığım halkların, bütün Türkiye halkının daha zenginleşmesine, ruhça, ekonomik olarak, kültür olarak, hatta dışa karşı da örnek olacak bir biçimde güçlenmesinin yolunu tartışıyorum. Bunun çözümlemelerini yapıyorum. Şunları söylemiştim ben özellikle. Böyle yarattığınız eşkıya teorilerini, Türkiye'nin en büyük düşmanı, bilmem bölüp parçalayan en büyük düşmanı, bilmem Ermeni Rum bozuntusu diye, uşağı diye, düşman diye lanse ettikleri kişiyle cesaret etsinler. Yine ortu olduğu yerde kalsın. Bütün güç onların elinde olsun. Sizin huzurunuzda açık toplantılar yapalım. Halk seyretsin. Ben model önereceğim. Onlar önersin. Onlar da deriz ki siyasiler olabilir tüm siyasiler. Bu işlerden kendi sorumlu isteyen herkes. Vardı da halk oylamasına geçelim. Bundan daha doğal insani çözüm yolu var mı? Milyonlar bir takım hak talebinde bulunuyorlar. İnsan hakları diyorlar. Demokrasi diyorlar. Adımız bize verilsin diyorlar. Bazı türküler söylensin. Şimdi dinleyen her tarafta türküler dinliyorsunuz değil mi? İngilizce, Fransızca, İspanyolu biraz dinliyorsunuz. Ya belki Kürtçe'nin de bazı güzel türküleri vardır. Var geçen hafta biz program açalım. Evet, güzel. Kıyamet mi koptu? Hayır. Türkler ne kadar çok ve değişik söylense insan ruhu o kadar gelişir. Adı söyleniyor ama Türkiye'de yasak değil Türkçe. Ama çok uzun savaşlardan sonra oldu bunlar. <laughs> Önce bunların hepsi yasak söylüyorsunuz değil mi? Biz bunların daha fazla olmasını istiyoruz. Ne mesela? Daha fazla olmasını istediğiniz ne verecek? Bugün Bu İngiliz Doğu halinde. Orada o kadar güzellikler var ki. Bütün o etrafında en güzel yaşam bahçeleri geliştirmek istiyoruz. Bugün Dicle Fırat kıyılarında tarihte olduğu gibi cennet yaratılabilir. Bu savaş gücünü biz bir günde yaşam gücünü, ekonominin geliştirilme gücüne dönüştürmek istiyoruz. Bunun öne gelmeyin. E Ateş kesilsin diyoruz. Hayır diyoruz, sizi yok edeceğiz. Ben iş istiyorum. Ben Fırat kıyılarında, Dicle kıyılarında, Cizre, Botan'da bir güzellik yaratmak istiyorum. Siz de mi iş istiyorsunuz? Gidip ben Cizre'de yani. o tarihine yaraşır bir biçimde, bir güzel saray yapacağım. Arkadaşlarım var, işçilerim var. Yakın süreçte bir saray yapacağım. bundan daha doğal bir şey var mı? Ben dedim saray yapacaksınız? Güzel bir Kürt sarayı. Kültürel bir merkez mi yoksa? Kültürel merkez. E, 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 her tür güzelliğin, her tür tarihin canlandığı bir merkez. Cizre öyle harap olsun? Orada Memozi'nin aşkı da geçmişti orada e, çok diyorlar aşk maşk. Orada böyle güzel kızlar, güzel erkekler de ortaya çıksın. Cizre üzerinde, Kürt üzerinde bu harır harır çağlayan çağlayanlar var. Onların etrafında da çok güzel turistik yerler geliştirelim. Bundan daha iyi proje olur mu? Hep korkut askeri güç koymuşlar. Dünyada en son teknik ve donatılmış silahlı güç mevzilendirilmiş. Bu, bu mudur yani günümüzün çağımızın sorunlarının çözüm yolu? Bunu tartışmak istiyorum. Halkın huzurunda tartışmak istiyorum. Eee, şimdi Kürt'ü yok edecek. Şimdi Kürt yok edilir mi edilmez mi? Bu çok gerekli bir şeydi. Kürt'ü yok edersen ardına diyeceksin ben başkasını da yok edeyim. Kürt'ü nasıl yok edeyim? Kürt medyeli bak komşu mu Kürt, Kürt mesela? Onu evet onu demek istiyorum yani. Bu yok etme teorileriyle nereye varılacak? Kaldı ki oradaki yok ettin. Güneyde bir federasyon çıkıyor. Oradaki Kürt'ü nasıl yok edeceksin? Kaldı ki Kürt'ü yok eden kendi halkını da veya başka halkları da yok eder. Tabii ben şunu tam olarak anlamıyorum. Yani e, diyorsunuz ki barış olsun, dostluk olsun, Güneydoğu imar edilsin, Güneydoğu gelişsin. E, bunun önündeki engel PKK değil misin? Yani PKK orada acaba eğilimi kesti. Olabilir mi hiç? Peki. Benim şahsımda peki. Diyorum ki benim köyüm çok sonra benim ilk hülyalarım vardı. İlk hülya hani bizim konuşmalarımızda geçti bir tane ağacım vardı. Ya diyordum bu ağacın çok kurak etrafına nasıl fıratlık çevirip bir yeşillenmeye dönüştüreceğim. İlk hülyam bu. Kimse hiçbir başka akıl tarımı falan yapmasın. Öyle büyük amaçları olmazsa ben çılgın değilim. Böyle savaş falan yürütemem. Büyük bir yurtsever olmazsa Böyle savaş falan gibi tabii. Yani insan biraz dürüst olmalı. Yani o siyasiler. En ufacık insanlıkla ilişkileri falan Ben küçük bir örnek vereyim. Size engel pek değilmiş. Ne için İngiltere Başbakanı diyor ki İran tek başına silahları sustursun. Biz her türlü çözüme yani diyaloğa varız. Ben şimdi ilan ediyorum. Hiçbir Türk Başbakanı söylemesin. Yeter ki diyalog olsun. Biz yarın bütün silahları susturalım. Var mı böyle bir niyetiniz? Yani Her zaman olmuştu. E bunun için nasıl bir mesaj bekliyorsunuz Türk tarafından? Dua. Duvar ses, duvardan ses gider mi? Öyle bir siyasiler var. Şimdi dün bir kamuoyu araştırması yapılmış. Nedir o? Ecevit'in partisi de Halkın yüzde yetmiş diyor siyasilere güvenmiyor. Güvenmez. Tabii. O iyimser yüzde doksanı %90'a Yüzde %90 mı? %90. Tamam. %90'ı siyasileri güvenmiyor. Tabii. 20 yıldır bu siyasilerin Türkiye halkı için sadece ben bir lüks diyeceğim. Bu belki onlar için iftihattır. Gereksiz iş yapmışlar. Ben bazen düşünüyorum. İnsanlar ne zaman gereksiz olur diye. Bunlara bakarak bunu söylüyorum. Ya bunlar Bırak bu maaşları almayı o cicili dicili elbise giyiyorlar. Bunların yediği yemek acaba hakkı mı diyorum. Çünkü halkına hiçbir şey vermemişler. Nasıl onların midesi yemek alıyor? Nasıl o giyecekleri kendilerine yapıştırıyorlar? Çünkü halk beğenmiyor. Ben bunu size söylemiyorum. Halk beğenmiyor. Televizyon ellerinde, bütün basın ellerinde, bütün devlet gücü ellerinde, bütün propaganda imkanları, bütün camiler ellerinde, okullar ellerinde. Buna rağmen Türkiye halkı beğenmiyor. Bu dehşet tablosu. Bunlar için bir yüz karası. Suçlunun kim olup olmadığını bu anketten daha iyi bir gösterge olabilir. Biraz düşünmeleri gerekir. Onlar bu işi bozmuştur. En ufacık bir çözüm getirmeyenler bunlardır. Benim çok sadece söylediğim İnsanlar işsiz kalması. Sadece söyledik insanın diline, dudaklarına zincir vurmayın. Benim sadece söylediğim insanların zenginleşmesi için yollar geliştirelim. Peki yalnız Kürt halkı mı ağzı zincir? Hayır hepsi. İşsiz kalan yalnız Kürt halkı mı? Hayır. Başta Türk halkı da böyledir. Belki de bizim, bizden daha kötü, durumu kötü olan Türk halkıdır. Bir sürü böyle insan var etrafında. Ben insanların bu kadar işsiz olacağına inanmıyorum. Bana göre Türkiye'de Tek bir kişi bile işsiz kalmaz. Eğer sistem doğru rayına oturtulursa. Bir Dicle Fırat'ı akıtalım çevrelerine. iki tane Türkiye'ye yeter. Bilmem oraların doğal güzellikleri var. Onları yakıp yıkmadan bir güzel işletmeyi açalım. Bütün o Güneydoğu'daki işsizlik sorunu çözülür. O zozanlara hayvancılık yaptıralım. Bütün Orta Doğu'ya yeter. Bunu önleyin ki başta bu siyasiler şimdi bu siyasileri de ben fazla ciddiye almıyorum. Türkiye'de bir karar güçü. Şimdi ciddiye alsam bu siyasileri sanki bir karar güçleri varmış gibi söyleyeceksiniz. Birinci parti Erbakan diyorsunuz. Zırnık kadar bir karar gücü olacağını sanmıyorum. Üzülüyorum. İsterdim karşında bir Mustafa Yani karar gücü olan bir kişi. Beni öldürsün ama kararı olsun. Şimdi amirane deyimle de, Şimdi herkes topu birbirine atıyor. Karar gücü yok. Kimi diyor Milli Güvenlik Kurulu sorumlu, kim kimi diyor parlamento, kimi diyor hükümet, kimi diyor bilmem MİT, kimi bilmem şimdi çeteler çıktı. Karar gücü yok. Şimdi Türkiye evinizi sevelim diyorum. Siz de şimdi <laughs> şaşıracaksınız. Ben şaşıracağım bakıyorum zaten. Türkiye'mizi kurtaralım gerçekten. Kürtleri de biraz kurtaralım. Bu çok kötü